Rüyadaydım. Herhangi bir yerde sözcükler vardı. Cümleleri koşturan bir de ben vardım yakalamaya uğraşan. Rüyadaydım. Herhangi bir yerde deliyordum karanlığı. Aydınlığa ulaşmaktı bütün amacım. Varım, yoğum, hayatım. Rüyadaydım. Herhangi bir yerde yalandı tüm iltifatlarım. Acıydı gerçeklerim. Bakındım durdum etrafa. Herkes kim kime dumduma. Rüyadaydım. Herhangi bir yerde tecrübeydi anılarım. Sahte dostluklarım, sararmış günden güne menekşem, büyük bir özveriyle suladım. Rüyadaydım. Herhangi bir yerde bir parçam izliyordu onları, diğeri ise ona gülüyordu. Anlamadım, gittim, sordum. O bile beni başından kovdu.